Aras, Ali Aras. Aa, Ali Aras uyumuş. Ama üstü açık uyumuş. Neyse şu Ali Aras'ın üstünü örteyim de üşümesin. Heh, üstünü de örttüm. Tamam, Ali Aras uyuduğuna göre artık ben de gidip uyuyabilirim. Oh be, sonunda uyudu. Ben de uyuyayım rahat rahat.
Uyuyor. Aslı oluyor. Ne ki? Açın bence. Alo.
Alo, Ali Aras, parti yapıyoruz. Hadi seni de bekliyoruz dostum. Nerede kaldın?
Ya ne partisi? Ne partisi?
Ya Ali Aras, söyledik ya akşam parti yapacağız, sen de gel diye. Nerede kaldın? Seni bekliyoruz.
Ya uyuyordum, okula gideceğim.
Ya Ali Aras ya, bu saatte uyumak olur mu ya? Daha saat çok erken dostum. Hadi ya, hadi Ali Aras, lütfen gel yanımıza.
Baksana bak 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 bak. Sesim.
Ya Ali Aras, hayır, bizim için daha saat çok erken diyorum sana. Hadi gel, beraber parti yapacağız.
Yapmak istemiyorum, annem kızar.
Ya Ali Aras, annen uyumuyor mu?
Annem uyumuyor.
Ali Aras? Ne oluyor ya? Bu sesler nereden geldi? Ali Aras uyuyor. Allah Allah. Sanki kapı açıldı ya. Aa, kapı da kapalı, bir bakayım dışarıda. Ay, dışarıda da kimse gözükmüyor. Işık yanıyor ama kimse yok. Gece gece bu kapı sesi nereden geldi ya? Ay neyse, Ali Aras da uyuyor zaten. Gideyim ben de uyumaya devam edeyim bari.
İyi kızlar şimdi bana kızar. Aa, arıyorlar. Sipası kızlar ne oldu?
Ali Aras, niye çıkamadın ya? Seni bekliyoruz.
Çünkü annem kapı sesini duydu, uyandı, ben de odam kaçtı. Uy!
Ya Ali Aras, sen korkak mısın ya? Bak biz buradayız diyoruz.
Korkak fare.
Ali Aras, hadi hadi bir kez daha dene Ali Aras. Hiçbir şey olmayacak. Hadi gel yanımıza. Ya seni bekliyoruz.
Bir de beni güveniyor musunuz?
Evet Ali Aras, biz sana güveniyoruz. Sen o evden çıkabilirsin. Hem annen seni duymaz. Sen hiç merak etme. Hadi Ali Aras, bir kez daha dene lütfen. Lütfen Ali Aras.
Tamam. Niye bağırıyorsun kulağımın dibinde? Şimdi annem uyanacak. Kapatın. Şimdi gene çıkacağım size kutlamak hastayım. Kutlamak istemedim.
Ali Aras, sen ne yapıyorsun burada anneciğim?
Okul Bir şey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Benim arkadaşım okulunda defterim kalmış. Bundan bir diyordum.
Anneciğim sen ne saçmalıyorsun? Bu saatte ne defteri, ne okulu, ne arkadaş Ali Aras. Ali Aras bana bak, sen beni kandırıyor musun? Çabuk yatağına.
Kandırmıyorum.
Ali Aras gecenin bu saatinde senin kapının önünde ne işin var? Çabuk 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 bakalım.
Lan.
Çabuk düş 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 düş. Çabuk düş önüme. Düş önüme çabuk yatağına. Yaramaz çocuk ya. Ne okulu ne arkadaşı. Sabah gidersin okuluna, arkadaşlarına.
Ya o
Yarın alır gidersin defterini. Saat kaç olmuş anneciğim? Sabah okula gideceksin. Çabuk uyu.
saat ne olmuş?
Anneciğim.
20 lira olmuş.
Anneciğim saat gecenin 3'ü.
İyi.
Sen bu saatte ne ayakta geziyorsun ya? Bak şimdi sabah okula uyanamayacaksın. Okula geç kalacaksın Ali Aras. Çabuk uyu. Hadi ben de gidip uyuyorum. Hadi ya.
Ya okula gitmesem olur mu?
Allah Allah. Olmaz tabii ki de. Okuluna gideceksin. Öyle şey olur mu anneciğim ya?
Anne öğretmenim ne dedi biliyor musun? Okula gitmeyeceksin bir daha dedi.
Anneciğim sen de beni kandır. Ben de yedim. Değil mi? Yedim. Hadi ben gidiyorum.
Dayağı yedim la.
Ay yaramaz çocuk ya. Gecenin bu saatinde kapıyla uğraşıyor. Neyse uyuyayım ben.
Bana kız alayım da eve vereyim. Bana kızdı.
Ne oldu Ali Aras? Ne oldu?
Annem uyandı bana okula gideceksin dedi, kızdı bana.
Ya Ali Aras ya of ya, bir evden dışarı çıkmayı beceremedin ya. Sen nasıl bir çocuksun ya? Of ne yapsak şimdi ya? Partiyi de iptal edemeyiz ki. Ali Aras ne yapalım? Ama ben senin gelmeni de çok istiyorum. Bak arkadaşım da burada çok istiyor senin gelmeni.
Yapacak bir şey yok, annem beni dönemiyor. Demek uyuyayım ondan sonra yanına dedim ya bulala.
Ali Aras aklıma bir fikir geldi. Sen kapıyı aç, biz senin yanına gelelim.
<laughs> Nasıl düşünmedim ya?
Senin yanında parti yapalım. Evet Ali Aras ya, nasıl bunu düşünemedik? Hadi hemen kapıyı aç da biz senin yanına gelip partimizi yapalım.
Ama ses çıkar. Ama ses çıkarmayayım, annem duyar. Ondan sonra sizi dışarıya falan.
Tamam tamam Ali Aras sen merak etme. Hadi bakalım aç kapıyı.
Ben ses. Şöyle çek. Allah. Sıkıntı yapabilsin Aras. Şibara. Ben odama diyorum, siz de sessiz sessiz.
Tamam Ali Aras tamam, hiç merak etme sen. Hadi geç bakalım, bize geliyoruz.
Jima jima mo jima mo jima. Boy boy jima jima mo jima mo jima boy. Boy boy. Jima mo jima mo.
Arıyor Ya ne oluyor? Ne oluyor bu saatte bu ses ne?
Yima boy, yima boy, yima boy, yima boy.
İnanmıyorum, inanmıyorum ya. Bu kızlar nasıl girdiler içeriye?
Yima yima boy, yima boy, yima boy.
Bak bak, yaramaz Ali Aras'a bak ya. Ali Aras, sen ne yapıyorsun burada?
Yima yima boy, yima boy, yima boy.
Aa, bu çocuk kafayı yemiş, kafayı yemiş. Ali Aras,
Yima boy, yima boy,
Ali Aras, Ali Aras anneciğim bir sus bir sus. Ne oluyor bu saatte ya? Ne yapıyorsun sen burada? Sus diyorum sana. Anneciğim bu saatte bu ses, bu dans ne? Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Yima yima
Ay çocuk Sigma Boy kızlarıyla kafayı yemiş. Ya Sigma Boy kızları, sizin ne işiniz var burada ya? Ya biz Ali Aras'la dans etmek için geldik. Bugün parti yapıyoruz parti. Hadi Ali Aras, oynamaya devam et. Ay yok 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 yok, bitti bitti. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Hadi, hadi siz dışarıya hadi. Hadi hadi hadi. Hadi siz dışarı hadi. Hadi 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 dışarı. Sen dur. Sen hiçbir yere gidemezsin Ali Aras. Sen nasıl beni kandırırsın gecenin bu saatinde ya? Ben sen uyuyor zannederken sen burada partiler yapıyorsun oğlum. Kafayı mı yedin sen?
Evet.
Çabuk çabuk bırak onu, bırak onu, çabuk uyu.
Ama suyumu içeceğim.
Anneciğim çabuk uyu ya. Allah Allah. Bak uyandığında sana çok büyük bir ceza vereceğim. Şimdi uyuyacaksın. Gece bu saatte daha fazla konuşmayalım. Hadi bakalım uyu sen. Ben de gidiyorum. Yaramaz çocuk ya, Sigma Boy kızların evimize almış, parti yapıyor bir de. Boyundan posundan utan yavrum. Ay kafayı yemiş bu çocuk.